İsveç çocuk doğurmak için harika bir ülke ama çocuk yetiştirmek için en iyi ülkelerden biri mi biraz tartışılır. En iyi ya da en kötü şeyleri iddia etmeden önce biraz İsveççe bilmek ve İsveç gündemini takip etmek gerekiyor. Gelin öncelikle İsveç'teki gençlerin karıştığı suç oranlarına bakalım. Gönül isterdi ki çocuklarımızın başarısından da bahsedelim. Maalesef İsveç'te son dönemlerde bu karanlık yüz de var, kimsenin konuşmadığı. Şimdi on iki on beş yaş arasındaki çocuklar genellikle on beş yirmi yaş arasındaki diğer gençler tarafından suç şebekelerine dahil edilmektedir. Genç suçlular tarafından işlenen en yaygın suç türleri uyuşturucu suçları, başka kişiye karşı e, işlenen suçlar ve hırsızlık suçlarıdır. Yeni polis araştırmasına göre yani iki bin yirmi üçte İsveç'te yaklaşık on dört bin kişinin suç şebekelerinde aktif olduğu ve kırk sekiz bin kişinin de çetelerle bağlantılı olduğu tahmin ediliyor. Ve polis raporlarına göre on sekiz yaş altında beş bin dört yüzden fazla gencin olduğu söyleniyor. Yani bu çocuklar arasındaki suç oranının artmış olduğunu gösteriyor. Bu arada çocukların çocuklara yaptığı korkunç şeylere girmeyeceğim. Efterlyst'ü mutlaka mutlaka izleyin. Çocuklar okulda nasıl? İsveç Çalışma Ortamı Kurumu yani Arbetsmiljöverket'in yeni istatistikleri birçok öğretmenin zaten sahip olduğu resmi doğruluyor. Okullarda tehdit ve şiddete maruz kalanların sayısı her geçen gün artıyor. Son beş yılda yüzde yirmi ikilik bir artış söz konusu. iki bin yirmi üç yılında ise bine aşkın şikayet geldi. Hem öğrenciler hem de öğretmenler yine zorba çocukların tehdidi altında. Ee, doğal olarak artık yeni hükümet kanunları değiştirdi. Eğer bir öğretmen herhangi bir şekilde şiddete maruz kalırsa kendini savunmak için şiddet kullanabilecek. E, durum fena. Part ikide İsveç'teki çocukların psikolojisi üzerine konuşacağız. Takipte kalın.